Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda Chrome veya başka tarayıcınızda video izlerken kasma, donma ve siyah ekran gibi hatalar alıyorsanız bunun çözümünü göstereceğim. İlk başta ne yapıyoruz? Tarayıcımıza giriyoruz. Ben şu an Chrome'a girdim. Buraya ne yapıyoruz? Settings, yani ayarlar kısmına gireceğiz. Yani buraya Chrome /settings/ yazdığınız zaman da girebilirsiniz. Veya sağ üstte bastığınız zaman ayarlar kısmına da girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra sol taraftaki bardan sistem ayarlarına giriyoruz. Sisteme bastığımız zaman gördüğünüz gibi burası geliyor zaten. Kullanılabilir olduğunda donanım hızlandırmayı kullan. Burası açıksa burayı kapatıyoruz. Burada bu açık olduğu zaman donanımız, yani ekran kartınız iyi değilse biraz kasmalar, donmalar oluyor. Bunu kapattığınız zaman normal bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Eğer burayı kapattığınız ve hala düzgün çalışmıyorsa buraya gelin masa üstüne ve sağ tıklayın. Ama eğer Windows 10 kullanıyorsanız Windows 11'de de var. Ve kişisel görüntü ayarları deyin. Kişisel değil, görüntü ayarları deyin. Buraya grafik ayarları deyin. Ve buraya da donanım hızlandırma, GPU zamanı eğer sizin bilgisayarınız varsa açın. Göz at deyip buraya Chrome'u ekleyin. Buraya nasıl Chrome eklersiniz? Şurayı şu an kapatalım. Buraya sağ tıkladım. Dosya konumunu aç dedim. Ve geldim. Burayı kopyaladım. Sonra tekrar buraya geldim. Görüntü ayarları, grafik ayarları, göz at ve buraya yapıştırdım. Chrome dedim, ekle dedim. Seçenekler, yüksek performans, kaydet. Bunları yaptığınızda bilgisayarınızda video izlerken kasma, donma gibi sorunlar olmayacaktır. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aklına takılan soru olursa yorumlarda belirtebilirsin. Bay bay.